Merhaba sevgili Pratika izleyicileri ve takipçileri. Bugün vişne yapacağız. Vişne konserve yapacağız. Vişnelerimizi topladık bu şekilde. Leğene koydum. Suyu üzerine doldurdum. Bu şekilde saplarından ayıracağız ve konservesini yapacağız inşallah. Bu arada çok, bu aralar çok fazla paylaşım yapmadığımı biliyorum. Ee, teknik sorunlarım var. Ee, onları giderip inşallah e, sizinle daha sık e, buluşacağız. Vişnelerimizi öncelikle tertemiz edip saplarından ayıracağız, arındıracağız. Sepetlere aldım ben bu şekilde. Bu konuyla ilgili bana sorular da sorulmuştu. Nasıl kullanıyorsunuz vişneleri, nerede değerlendiriyorsunuz? Ben sadece konservelerimi, bu konserveyi yaptıktan sonra e, lazım oldukça, bittikçe ya da çocuklarım istedikçe onlara meyve suyu hazırlamakta kullanıyorum. Bu şekilde bütün vişnelerimi ayıkladım. Şimdi artık tencereyi ocağa koydum. Vişneleri içine azar azar ekleyip üzerine yarım bardak, yarım bardak toz şeker koyuyorum ve kapağını kapatıp bu şekilde kısık ateşte birazcık kaynamaya bırakıyorum. Bu arada hiç su katmadım, onu da söylemekte fayda var. Nedeni ise zaten kaynam, kaynayınca sulanacaktır. Kapağı kapalı bir şekilde kaynatacağız bunu. Sulandıktan sonra bir sadece bir kez karıştıracağız, alt üst yapacağız. Ondan sonra da kavanozlarımıza doldurmaya başlayacağız. Bu arada benim tencerem küçük olduğu için ben azar azar ekleyip yarım bardak toz şeker kullandım. İlkini çok kullanmışım. Bir bardak gözüküyor. İlkini çok kullandığım için tabii biraz e, köpüklenme yaptı. Az önce dediğim gibi su kesinlikle eklemiyoruz. Çünkü zaten sulanacaktır. Bu sefer ek bir su katarsanız eğer e, çok fazla sulanacak. O zaman da e, muhtemelen çok sulu olur ve olmayacaktır. Kapak ya da atacaktır. E, o yüzden su katmamakta fayda var. Dediğim gibi bir defa sadece e, vişnelerimizi ezmeden alt üst yapıyoruz.
E, tıkırdamaya başladıktan sonra da kavanozlara almaya başlayacağız inşallah. Umarım e, beğenirsiniz. Umarım e, bu şekilde uygularsınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol butonuna bastıktan sonra tümünü, e, tümü sekmesini etkinleştirmeyi unutmayın. Karıştırdıktan sonra tekrar kapağımızı kapatıp bu şekilde tamamen sulanmasını bekleyeceğiz. Kesinlikle kapağı bir şekilde, kapağı kapalı bir şekilde kaynatmakta fayda var. Bu arada böyle konserveyle uğraşmak istemiyorsanız vişneleri e, temizleyip sapından ayırdıktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup e, buzdolabına, buzdolabında buzluk kısmında saklayabilirsiniz. Kullanım zamanında ise kullanmak istediğinizde e, donun çözülmesini beklemeyip üzerine su koyarsanız eğer e, hoşaf veya meyve suyu e, bu şekilde kaynatarak e, hoşaf ve meyve suyu elde edebilirsiniz. Bir yandan e, gördüğün, az önce gördüğünüz gibi e, su eklemedim ama ona rağmen bile e, çok sulandı. E, başta da söylediğim gibi e, vişne çok sulanır. Şimdi ben kepçeyle doldurmaya başladım birer kiloluk şişelerimi. Herhangi bir ölçü veremeyeceğim maalesef ne kadar vişne olur diye. Ee, ama şu şekilde benim e, yaklaşık on tane e, bir kiloluk kavanozum çıktı. E, konservem çıktı on tane. E, küçük şişelerden de birkaç tane çıktı. Bu şekilde doldurduktan sonra başta da söylediğim gibi ben bu ilk yaptığıma çok şeker koymuştum. Bir bardak yaklaşık koydum. E, köpüklendi ama öbür e, azar azar yaptığım için sonraki postalarda, sonraki eklediğim, tencereye eklediğim vişnelerde yarım bardak toz şeker kullandım. Siz daha az kullanın bence, köpüklenmesin. Bu arada köpüklerini de aldım. Ee, sonrasında şişenin kapağını sıcakken e, kapattım sıkıca ve ters çevirdim. Dışarıdan hiç hazır meyve suyu almayan biri olarak bunu gerçekten tavsiye ederim. Hem çok sağlıklı hem de e, göre e, kendin yaptığın için herhangi bir katkı maddesi de e, yapmıyorsun. Hmm, tamamen çok dayanıyor. Bu da bir yıla kadar dayanıyor.
Hatta kuru, güneş görmeyen serin bir yerde sakladığınız zaman çok daha uzun süre saklayabiliyorsunuz bunları. Bazı kapaklarım tutmadı benim. Tekrar tekrar denedim tabii ki de. Birazcık da ortalığı dağıttım. Eşime kapattırdım daha sıkı kapatabileceği için. Kalanları da bu şekilde tekrar tencereye koydum. Kaynamaya bıraktım. Tekrardan kavanozlarımı doldurup kapaklarını sıkıca kapatıp ters çevirdim bu şekilde. Üzerine bir örtü örttüm. Bir gün beklettim. Sonra da serin ve kuru bir yere, yerde muhafaza ediyorum. Bu şekilde bütün hepsini tamamlamış oldum. Bu şekilde kullanıma hazır konservelerimiz hazır. E, meyve suyu yapacağız. Ya, meyve suyu yapacağımız zaman e, bir taneyi alıp kapağını açıyoruz. E, tenceremize alıp üzerine şeker ve su koyup kaynatıyoruz. Posasını isterseniz e, sıkıp atabilirsiniz. Süzgeçten geçirebilirsiniz. Ya da hoşaf şeklinde de tüketebilirsiniz. Hem çok faydalı hem de çok lezzetli oluyor. Çocuklar da bu şekilde çok seviyor. Bu arada ben kalanları e, reçel yaptım. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.